Evet canlar, Başakşehir deplasmanına gidiyoruz. Şampiyonluk yolunda kritik maç. Kadromuz fena değil. Değişikliğe gidelim burada. Çünkü rakibimiz önemli. Evet. Haydi başlayalım canlar.
Dört dörtlük koşullarda oynanacak karşılaşmayı heyecanla beklediğimiz bu güzel akşamdan herkese merhabalar. Bu maça geçtiğimiz günlerde gösterilen ilgiyi düşünürsek bugün taraftarların sahaya akın etmesi kimseyi şaşırtmadı.
Evet. Başakşehir başladı. Berat, Crespo, Piatek, Ömer Ali, Yusuf Sarı'yı gördü.
Misafir kulübün destekçilerinden de ciddi bir katılım söz konusu.
Başakşehir tehlikeli geliyor. Yusuf Sarı. Icardi savunmaya yardım ediyor.
Bu harika atmosferde güzel hava koşulları da tarafların neşesine neşe katıyor.
Griggs. Griggs'ten Eren. Eren'den Barış. Barış. Barış gördü Osimhen'i. Osimhen.
Bizi güzel bir maç bekliyor.
Yunus içeride boşta. Yunus vurdu, savunmaya koydu.
Top boşta. Bakalım ilk kim deniyor.
Mauro Icardi. Mauro Emanuel Icardi. Dakika 7. 1-0 önde Galatasaray. Muazzam bir gol. Yunus burada vurdu savunma. Icardi aldı. 3 kişi bir markaj altında olmasına rağmen muazzam bir pozisyon. Muazzam bir son dokunuş. İzliyoruz. Orada ne yapsın 3'te kaleci? Berat.
Galatasaray harika bir başlangıç yaptı. Takım şimdiden öne geçmeyi başardı.
Yunus girdi araya. Yunus. Yunus. Ah, Icardi'yi görmek istememiştim orada ben.
Miguel Crespo fırsat yaratmayı başardı.
Burniç. Burniç. Tehlikeli geliyor Başakşehir. Burniç.
İlerlemenin yolunu buldu. Büyük bir son vuruş.
Burniç vurdu.
Ve top ağlarda. İnanılmaz. Bir anda durum yeniden eşitlendi.
Maalesef golü yedik.
Evet, geri düşünce nasıl oynanır diye soran varsa işte böyle oynanır.
Dakika 12. Beraberliği buluyor Başakşehir.
Boyun eğmeyip geri dönmeyi başardılar.
Savunmada açık verdik.
Müthiş bir farkındalık. Yapması gerekeni anlayıp hemen harekete geçti.
Victor Osimhen, Lucas, Eren,
Futbol basit bir oyun. Golcünün görevi boşluk bulmak. Az önce tam olarak bunu yaptı.
Barış, Yusuf Sarı'yı aldı karşısına. Barış, Barış.
İstanbul Başakşehir skoru eşitledi.
Eren'le anlaşamadılar. Crespo, Yusuf.
Evet, gol attıktan hemen sonrası çok tehlikeli.
Mertens girdi araya. Icardi.
Odaklar çok kolay bozulabiliyor.
Icardi'den Osimhen. Victor Osimhen yine savunma.
Sonra bir bakıyorsun başladığın yerdesin.
Kemen, Piatek, Kemen.
Kemen. Henüz ilk devrenin ortalarındayız.
Yusuf. Yusuf Eren'den sıyrıldı.
Kazananı tahmin etmesi güç bir mücadele izliyoruz.
Ömer Ali.
Ömer Ali Şahin güzel vurdu.
3'e 2, 3'e 3. Piatek vurdu. Asfaltla dışarıda.
Yerden sert bir vuruş.
Topu kontrol ederek yerden vurulan şutları görmeyi seviyorum aslında.
Muslera uzun oynayacak. Osimhen. İndiremedi.
Miguel Crespo.
Crespo. Kemen. Piatek.
Piontek ve müdahale geldi.
Piatek. Osimhen. Piatek. Bardakçı.
İleri doğru araya girdi.
Uzun oynadı Icardi'ye doğru.
Güzel hamle.
Operi.
İstanbul Başakşehir geniş oynayarak oldukça fazla alan elde etti.
Berat. Burniç. Kaan girdi araya.
Bu alanlarda da güzel pozisyon yakaladıklarını gördük.
Yunus. Icardi. Dries.
Kanatlar epey çalışıyor değil mi?
Dries Mertens.
Kanat oyuncuları ellerinden geleni yapıyor. Savunmanın dikkati onların üstünde.
Yusuf. Ömer Ali. <coughs> Kemen.
Kemen. Rakibi büyük baskı altına aldılar.
Piatek. Torreira girdi araya. İdris.
Mertens.
Icardi.
Umut verici bir pozisyon olsa da Icardi.
Icardi. Icardi. Dışarıda.
Başarısız bir deneme.
Operi. Duarte. Muhammed. Burniç'e kötü pas.
Taç atışı kullanılacak.
Taç Galatasaray'ın. Kaan. Yunus'u gördü. Yunus. Yunus.
Tavizsiz, muazzam bir müdahale.
Çıkamadı iki kişinin markajında. Muhammed. Berat.
Berat Özdemir.
Ba. Duarte. Yusuf Sarı.
Yusuf Sarı. Ömer Ali Şahiner.
Ömer Ali. Crespo. Ömer Ali.
Ömer Ali Şahiner. İleriye doğru güzel bir ara pas.
Piatek. Piatek. Muslera tehlikeyi sezdi ve Piatek'ten önce davrandı, aldı topu. Eliyle hemen Davinson.
Sanchez.
Davinson'dan Bardakçı.
Abdülkerim Bardakçı.
Eren Elmalı.
Eren Elmalı. Barış Alper Yılmaz.
Barış. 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 Zorluyor Ömer Ali.
Ve top dışarıda.
Taç Başakşehir'in Ömer Ali. Yusuf Sarı. Ömer Ali.
Ömer Ali Şahiner.
Two added minutes has been indicated.
Yusuf. Eren girdi araya. Pas iyi değil Barış.
Can sıkıcı bir durum.
Yusuf. Torreira girdi. Victor Osimhen tek oynadı. İlk yarı 1-1.
Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik.
Galatasaray hem skor hem oyun olarak eşit bir karşılaşmanın ardından soyunma odasına gidiyor. Hem hücum hem savunma yönünden iyi çalışmış iki takımın mücadelesinde eşitlik hakim.
Evet, ikinci yarı. Osimhen, Torreira, Kaan, Yunus.
Bardağın yarısı dolu, yarısı boş.
Yunus'tan muazzam bir çalım. Yunus, Yunus.
Skor 1-1.
Kemen peşinde Yunus.
Güzel ve rekabet dolu bir ilk yarı izledik.
Ona da attı çalımı Yunus.
İki takım da birer gol bulmayı başardı.
Mertens. Pas geçmedi. Ömer Ali.
Yeniden bir aradayız.
Yusuf. Yusuf Sarı.
Çok yerinde bir müdahale oldu.
Bardakçı girdi araya. Osimhen. Mertens. Icardi.
Osimhen,
Osimhen. Icardi düşüncesi olmadı.
Yusuf Sarı, top boşta kaldı.
Yusuf. Osimhen girdi. Icardi'nin önünde kaldı. Icardi vurdu. Savunma. Kemen.
Aradan gönderiyor.
Bonic kendini unutturdu.
Etrafında kimse yok.
Savunmanın arkasına koştu. Kaan yetişmeye çalışıyor.
İlerliyor.
Kaan yetişti. Kaan.
Enfes bir dokunuş.
Kaan'a bir çalım.
Kemen.
Kemen. Tehlikeli geldi.
Ve şut geldi.
Miguel Crespo.
Gol! İstanbul Başakşehir'in golü.
Başakşehir öne geçiyor 2-1.
Başardılar. Geldi gelmekte olan mükafatlarını alıyorlar.
Torreira. Mertens. Topu kaptırdı Kemen.
Kaleciye de insaf. İş işten geçene kadar topu görme fırsatı olmadı.
Piatek. Kemen. Olivier Kemen. 3 mü geliyor? Kaan girdi araya.
İstanbul Başakşehir
The attendance for this
Mertens.
artık önde.
match was 71,649.
Bu takım için hücum savunmadan daha kolay gibi görünse de şu an için defansa biraz daha ağırlık vermeleri gerekecek.
Operi girdi araya. Berat. Ömer Ali.
Rakiplerin arasında şut şansı.
Piatek. Piatek vurdu, 3 oldu.
Çok güzel bir gol. Fark 2 oldu. Dahası da gelecek gibi görünüyor.
The goal scorer after 64 minutes is number 9.
Pas çok iyiydi. Offside'e düşmemesi yeterli oldu. Bitiriş de inanılmazdı.
Substitution on the field, number 26. Coming on the field is number 23.
Sonra değişikliğe gidelim. Yoksa işler karışacak. <coughs>
Substitutions taking place.
Morata, Torreira.
Değişiklik zamanı. Bu değişikliği bekliyorduk.
Başakşehir savunmaya geçti artık.
Fark 2 oldu.
Kaan, Yusuf,
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor.
Kornic, Taç Galatasaray Yusuf hemen aldı hızlıca kullanmak için.
Daha fazla gol geliyor olabilir.
Sara, Sara yıkılmadı.
Kıran kırana enfes bir mücadele.
Sara, Morata'yı gördü. Geçmedi top.
Hiç düşünmeden uzaklaştırdı.
Savunma girdi.
Operi topu uzaklaştırmak için olay yerinde.
Berat, Murnic, Kaan girdi araya. Kaan'ın pası Morata. Morata Salah'a gelmedi.
Ömer Ali Şahiner.
Deniz,
Deniz Türüç.
Eren girdi araya. Salahi.
Şalai.
Pası Morata.
Büyük şans.
Morata vurdu, farkı 1'e indi.
Etkileyici bir gol.
Morata.
İçeri kazanıyor.
Berat.
Kalesine atmak için çok beklemiyor.
Number 77.
Teknik direktör oyun zekasını bir kez daha kanıtladı.
Burniç.
Substitution on the field, number 13.
Berat. Burniç.
Coming on to replace him is
Galatasaray maça dönmek için büyük bir adım attı.
Kenan.
number 22.
Aceleci davranmamaları ve disiplinlerini korumaları önemliydi.
Burniç.
Bu oyun planı ekibe beraberlik golünü getirebilir.
Eren. Sanchez. Ah, pas geçmedi Piatek.
Piontek, Deniz Türüç,
Deniz. Deniz. Salah'a girdi araya. İsmail Jakobs.
Jakobs.
Morata gidemedi.
Çok önemli bir müdahale.
Duarte. Torreira girdi araya.
Ve evet, başladığı gibi bitiyor.
Morata. Sara. Morata. Ah, ben Yusuf değil. Jakobs atmıştım.
Galatasaray için çok değerli bir fırsat kaçtı.
Ömer Ali.
Neredeyse skoru eşitliyorlardı.
Ah, Piatek boşta.
Piontek fırsat yaratmayı başardı.
Muslera'dan kritik müdahale.
Evet, top zaman kaybedilmeden ekibe geri dönüyor.
Burniç. Sara. Yusuf.
Bu defteri kapamanın zamanı geldi diye düşünüyorum.
Morata. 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 Morata vurdu, beraberliği yaptı.
Ve şut!
89'da 3-3.
Topu ağlarla buluşturuyor.
Önemli vuruşunu yaptı. Galatasaray maça puan kaybediyor. Berat.
Son dakikalarda skor yeniden
Galatasaray'ı umutlandırdı.
Has been indicated.
eşit.
Berat.
Şimdi eğri oturalım, doğru konuşalım.
Kenan.
Oyuncularda muhteşem bir enerji söz konusu.
İsmail Jakobs girdi. Morata.
Artık tek soru. Bir gollük daha güçlerinin kalıp kalmadığı.
Morata. Ah, pası geçmedi. Ba, Deniz.
Deniz Türüç
Ömer.
ve müdahale geldi.
Bardakçı girdi araya. Saray. Morata. İsmail Jakobs.
Torreira.
Torreira. Bardakçı. Son atak olabilir derken 3-3 berabere bitiyor.
Galatasaray. Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı. İnanılmaz bir maçtı. Başından sonuna kıran kırana geçti ve iki takımın oyuncuları da yeteneklerini sergilemiş oldu.
Bizim Muslera kalede hiçbir şey yapmamış. 3 şut gelmiş kaleye, 3 gol. 7 şut, 5
Alvaro Morata hem
And it ended on an
isabet, 3 gol.
taraftarın övgüsünü hem de maçın adamı olmayı hak etti.
even today. A big round of applause to both sets of players who gave it their all.
Evet. Rakibimiz Fenerbahçe maçı kazanmış. Bize yaklaşmış ama yine aradaki puan farkı 3.